Bugünlerde bana sıklıkla videolarımla ilgili e-mailler geliyor. Böyle koca bir sayfa dolusu İngilizce. Ama belli ki ana dili İngilizce olan birileri gönderiyor. Farklı kişilerden. Hemen hemen her mektupta, her e-mailde aynı şeyler yazıyor. İşte şöyle başlıyorlar söze. İşte senin videolarını çok güzel buldum. Geziyordum, senin videolarına rastladım. Çok beğendim. Çok kaliteli şeyler. İşte diğer aptal videolar gibi değil. Belki onlar çok oyalıyor ama senin videoların çok güzel. Onları çok seyreden var ama senin videolarını daha çok beğeniyorum. Fakat anlayamadığım senin neden az kişi tarafından seyredildiğin. İşte aynı sorundan ben de mustaribim. Ondan sonra beni de az kişi seyrediyor. İşte e, eğer çok kişinin seyretmesini istiyorsan şu adrese gidip orada bazı ipuçları bulabilirsin. Yani ben de merak ettim. Adamı da kimse seyretmemiş ya da kadını. Dedim bir gideyim şunun sitesine. Bunların sitelerine bir gidiyorum. Aa, site bomboş. Adamın sayfası bomboş. Ne video var, ne favori var. Hiçbir şey yok. Ülkesi de işte ne bileyim Brunei Sultanlığı ya da ne bileyim Ekvator. Allah Allah. Yani acaba bunlar, oğlum Atilla, senin videolarında çok boş yani mi demek istiyorlar? Kırılırım. Hassas çocuğum, belirteyim.